Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle vatan şairi Namık Kemal hakkında konuşmak istiyorum. Vatan şairi olarak anılan ve düşünceleriyle yeni Türkiye'yi kuran herkesi etkilemiş olan şair ve yazar Namık Kemal, 21 Aralık 1840 tarihinde Tekirdağ'da dünyaya geldi. Babası Yenişehirli Mustafa Asım Bey, annesi bir Arnavut olan Fatma Zehra Hanım'dır. Tekirdağ'daki evlerinin civarında bulunan Tekke'nin Şeyhi Tokatlı Hafız Ali Rıza Efendi kendisine Mehmet Kemal adını verdi. Çocukluğu dedesi Abdüllatif Paşa'nın yanında geçti. Namık Kemal, dedesi Abdüllatif Paşa'nın değişik kentlerde görev yapması nedeniyle düzenli bir eğitime devam edemedi. Özel dersler aldı ve kendi kendini yetiştirmeye çalıştı. Arapça ve Farsça öğrendi. 1855'te babasının Bulgaristan'da Filibe Mal Müdürü, dedesinin de Sofya Kaymakamı olması dolayısıyla Sofya'ya gitti. Sofya'da evlerine ziyarete gelen dedesinin arkadaşı şair Binbaşı Eşref Bey şiirlerini okuduktan sonra Mehmet Kemal'e yazıcı katip anlamlarındaki Namık adını verdi. O günden sonra Namık Kemal olarak anılmaya başlandı. İlk şiirlerini Sofya'da yazan Namık Kemal İstanbul'a geldiğinde şairler arasında kısa sürede tanınmıştı. Henüz Batı edebiyatıyla bir teması yoktu. İstanbul'da divan edebiyatı geleneğini takip eden şairlerle tanıştı. Arap ve Fars edebiyatlarını öğrenmeye çalıştı. 1863'ten itibaren 4 yıl yeniden tercüme odasında görev aldı. Bu yeni görevi sırasında Batı'yı tanıyan kimselerle tanışma imkanı buldu ve gözlerini Batı kültürüne çevirdi. 1865'te Şinasi, Tasvir-i Efkar gazetesini kendisine bırakarak Fransa'ya gidince Namık Kemal tek başına gazeteyi çıkardı. 1872'de İbret gazetesini çıkararak yeniden muhalefete başladı. Ve sonunda Sadrazam Mahmut Nedim Paşa'yı eleştiren yazılar yüzünden Namık Kemal İstanbul'dan uzaklaşması için mutasarrıf olarak Gelibolu'ya atandı. Birkaç ay kaldığı Gelibolu'da Vatan Yahut Silistre adlı oyunu ile Evrak-ı Perişan adlı eserini tamamladı. Vatan yahut Silistre oyunu 1 Nisan 1873 gecesi İstanbul'da Güllü Agop'un Gedikpaşa'daki tiyatrosunda sahnelendi. Oyunun sahnelenmesi halkı coşturup olaylar çıkmasına neden oldu. Bu konuda İbret'te yayımlanan yazılardan sonra gazete bir daha çıkmamak üzere kapatıldı. Namık Kemal ve 4 arkadaşı yargılanmadan sürgüne gönderildiler. Namık Kemal'in Magosa Kıbrıs sürgünü 38 ay sürdü. Magosa'da son derece olumsuz koşullar altında yaşamak zorunda kaldı. Pek çok kez sıtmaya ve başka hastalıklara yakalandı. Birkaçı dışında eserlerinin tamamını bu dönemde Kıbrıs'ta yazdı. Bu dönemde yazdığı iki roman İntibah ve Cezmi, Türk Edebiyatı'nın batılı anlamdaki ilk başarılı romanları arasında sayılmaktadır. Bu açıdan bakıldığında her iki roman da kendinden sonra yazılan Türk romanlarına yeni kapılar açmış yapıtlardır. Namık Kemal, sürgün dönüşü İstanbul'da bir kahraman gibi karşılandı. Tahta çıkışından 93 gün sonra akıl sağlığının bozuk olduğu gerekçesiyle tahttan indirilen 5. Murat'ın yerine Osmanlı tahtına oturan 2. Abdülhamit ilk Osmanlı Anayasasını Oluşturmak için bir komisyon kurdu. Namık Kemal bu komisyonun üyelerinden biri oldu. Ancak şair padişahın aleyhine bir beyit yazıp bunu mecliste okuyunca mahkemede yargılandı. Namık Kemal asayişi bozduğu gerekçesiyle suçlu bulunup 6 ay hapis cezasına çarptırıldıysa da sonradan beraat etti. Girit adasına ikamette mecbur edildi. Kendi isteği üzerine ikameti Midilli Adası'na çevrildi. 2,5 yıl sonra Midilli mutasarrıfı olarak görevlendirildi. 1879'dan itibaren Midilli'deki 5 yıl süren görevi sırasında kaçakçılığı önledi. Hazine gelirini arttırdı. 20 Türk İlkokulu açtı. Türklerin hayat seviyesini yükseltti. Adalarda yaşayan Türk ahalisinin sorunlarını dile getiren bir rapor hazırlayıp Babıali'ye sundu. 1882'de Nişan-ı Osmanlı madalyası ile ödüllendirildi. Vaveyla, Murabba, Vatan Mersiyesi gibi şiirlerini burada yazdı. Magosa'da yazmaya başladığı Celaleddin Harzemşah adlı eserini tamamlayamadı. Namık Kemal'in Midilli'de kaçakçılarla mücadelesinden çıkarları zarar görenlerin şikayetinden sonra 1884'te Rodos mutasarrıfı oldu. Rodos adasındaki çalışmaları da padişahın imtiyaz madalyası ile ödüllendirildi. Rodos'ta Osmanlı tarihi hakkında bir eser yazmaya başladı. İngiliz ve Yunanların şikayeti üzerine 1887'de Rodos'taki görevi sona erdi ve Sakız Adası mutasarrıfı oldu. Sakız Adası'nın havası nedeniyle rahatsızlanan Namık Kemal 2 Aralık 1888 günü 48 yaşında vefat etti. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.